Akşam üstüne doğru, kış vakti. Bir hasta odasının penceresinde. Yalnız bende değil yalnızlık hali. Deniz de karanlık, gökyüzü de. Bir acayip kuşların hali. Bakma fakirmişim, kimsesizmişim. Akşam üstüne doğru, kış vakti. Benim de sevdalar geçti başımdan. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış. Zamanla anlıyor insan dünyayı. Ölürüz diye üzülüyoruz. Ne ettik, ne gördük şu fani dünyada, kötülükten gayrı. Ölünce kirlerimizden temizlenir. Ölünce biz de iyi adam oluruz. Şöhretmiş, kadınmış, para hırsıymış. Hepsini, hepsini unuturuz.